Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayınız. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Şimdi size göstereceğim böyle bir kolyem var. İnci boncuklu böyle. Çok güzel ama severek de yapıyorum bunu. Böyle çeşit çeşit yaptım. Size renklerini göstereyim. Bir tane böyle siyah yaptım. Böyle mor. İpime göre rengini uyduruyorum zaten. Turuncu. Böyle göstereyim. Böyle bir pembem var. Böyle bir yeşilim var arkadaşlar. Elimdeki renkler böyle. Bu renklerle yapıyorum. Bir de mavim var böyle. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bunların güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel değiller mi? Benim çok hoşuma gidiyor bunlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bunlar belki biraz size zor gelebilir ama böyle göstereyim. İnci, böyle ince boncuklarla böyle bu şekilde yapıyorum. Şimdi ben burada bunları böyle köşeye çekeceğim. Şimdi burada elimde böyle bir ipim var arkadaşlar. Böyle. Ben bunu hayalet ip diyorum. Tabii misinalı ip de diyebilirsiniz. Böyle bu şekilde bir tanesini yaptım. Bu da siyah boncuk. Ama kırmızı kırmızı kalbimi yerleştirdim içine böyle. Kendim uydurdum. Renklerine göre. İlla yani siyaha ya şu beyaz yapmışım bir tanesine farkındaysanız. Böyle göstereyim. Buna da kırmızı yaptım. Birine beyaz. Kendim uyduruyorum yani. Şimdi yapımına geçelim. <clears throat> Ben size ilk önce o zaman boncuklarımı göstereyim arkadaşlar. Öyle. Tabii ben bunları ipin içinden geçirip şey yapıyorum. Size göstereceğim şimdi. Böyle bu şekilde boncuğum var. Çok küçükler. Minnak minnak boncuklarım var. Böyle ara geçişlerine şunlardan kullanıyorum. Ve kolye ortasına kullanıyorum. Bir de bu hani şu var ya arkadaşlar, hani burada nasıl bunu geçiriyorsunuz belki sorabilirsiniz. Şimdi onu da göstereceğim size. Bu böyleyken ben bunun içine bu demirden bir aletimiz var. Geçirip böyle bu şekilde kanca yapıyorum buraya. Onu da göstereceğim şimdi size. Bir de böyle boncuklarım var. Boncuklarımı çıkartamıyorum çok dağıldığı için. Buralarında şu kenarlarına falan kullanıyorum. Böyle belki görüyorsunuz. Şuralarına falan. Şimdi size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, böyle kalbimizden başlayalım ilk önce. Kesiciyi alıyorum. Göstereceğim kanca da böyle bu şekilde. Bu yuvarlak olan başı şu alta gelecek. Şu kalbin alt kısmını böyle yerleştiriyorum. Şu gösterdiğim kısım var ya arkadaşlar, şurası. Şöyle göstereyim. Şurası alttan girecek. Böyle bastırıp sokuyorum içine ya da üstten de çekebilirsiniz. Şöyle çektikçe bakın içeri girdi. Girdiği zaman da bunu hafif yamultuyorum böyle. Böyle bu şekilde. Biraz yamuk gelebilir. O da sorun değil yani, o kadar sıkıntı olmuyor. Şöyle göstereyim size. Bakın alt kısmı da içeride kalıyor. Böyle oluyor. Şimdi yapımına başlayalım arkadaşlar. Birkaç tane boncuk da çıkartayım şuraya. Düşmesinler de. Şimdi başlayalım. Sayfamı yine açtım kızlar. Kusurum varsa affedin. İnsanlık hali yani, olabilir. Böyle. Şu şekilde. Ben ipten çıkartmadan böyle elimin alabileceği kadar kısmını alıyorum, tutuyorum. Böyle bu şekilde bırakıyorum. Böyle yapım daha basit. Tek tek alıp uğraşmaktansa ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Böyle. Bazen boncuklar uğraştırabiliyor. Ama basit yani. Evet, boncuğum gelmiyor. Şöyle karga burunla çekeyim bir. Şöyle alayım. Çok çeşit gelecek arkadaşlar. Ramazan bir de. Yani hem yemek yapıyorum, namaz. Yani bir de Kur'an okuyunca biraz vakit bulamıyorum açıkçası. Elimden geldiğince video atmaya çalışacağım sizler için. Değişik değişik modeller.
Şimdi bana diyeceksiniz ki ölçünüzü nasıl tutturuyorsunuz? Şimdi onu da göstereceğim size arkadaşlar. Saymıyorum ben. Sadece belli bir süreye kadar şey boncuk bıraktıktan sonra elimde yaptığım bir işlemim var. Aynı şekilde böyle bir kolyem var. Mesela böyle bırakıyorum. Şu başından başladım ya. Böyle tutturuyorum. Ne kadar gelmiş diye. Böyle bu şekilde. Siz de böyle yapabilirsiniz. Böyle daha basit. Böyle tuttum. Kaç tane koymam daha gerekiyor? iki, üç tane koymam gerekiyor. üç tane daha bırakacağım. Böyle üç tane daha bıraktıktan sonra çekiyorum aşağı. Böyle boncuklarımı çektikten sonra gördüğünüz gibi misinalı ipimin içinde hayal edip ya da <clears throat> böyle aşağı indiriyorum arkadaşlar. Şimdi bu gösterdiğim sarı boncuktan bir tane bırakıyorum. Sonra arkadaşlar şu elimde gördüğünüz gördüğünüz bu da böyle yani şey plastik gibi söyleyeyim. Nasıl diyeyim yani. Tabii elinizde varsa daha iyi bilirsiniz siz. üç tane bırakıyorum. Bu aralarına her, her hep üçer üçer tane böyle koyuyorum. üç tane bıraktıktan sonra tekrardan bundan bırakıyorum. Böyle çekim aşağı. Tabii ben ipimi çok uzattığım için gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci kısmına geçiyorum. Biraz uğraştırıyor ama.
Evet. Ama kolaylık oluyor. Tabii boncuklarda bazen sıkıntı çıkıyor ister istemez. Boncuklarda bir sıkıntı çıkmazsa rahat rahat içine giriyor yani. Ben yani bir de doğru düzgün elime almadığım için tam doksan tane yaptım. Yani siz de daha fazlasını yapabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bu şekilde tekrardan böyle tutuyorum. Kaç tane eksikse bunda da iki tane eksik. İki tanesini bıraktıktan sonra çekiyorum. Çektikten sonra aynı şekilde işleme devam ediyorum. Tekrardan sarı boncuğumu alıyorum. Tekrardan üç tane bundan alıyorum. Tekrardan bir sarı boncuk daha. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Böyle. Mesela buralarına üçer tane. Yani boncukları sayarsak boncuklar bir, iki, üç, dört. Eşit olması için dörder tane böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Arkadaşlar kolyem eşit. Buraları da eşit. Buraları da aynı şekilde bırakıyorum. Böyle gördüğünüz gibi böyle devam ediyorum en son. Buraya kadar geldiğim zaman sarı boncuk bırakıyorum şuraya. Sarı boncuktan sonra şu elimde gördüğünüz bu plastik rengarenk olan boncuk gibi, onun arasına ilk önce bu kadar bırakıyorum. Sonra kolyemi bırakıyorum. Şu size yaptığım, gösterdiğim kolyemi bırakıyorum. Böyle. Bunu bıraktıktan sonra tekrardan bu kısmını bırakıyorum. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bundan bıraktıktan sonra sarı boncuk bırakıyorum. Bu tarafı nasıl yaptıysam aynı şekilde işlemi sonra bu tarafı yapıyorum. Çok basit aslında. Ve yaptıktan sonra da şuralarına zincirlerimi falan takıyorum.
Böyle bu şekilde oluyor. Sormak istediğiniz herhangi bir soru ya da başka bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha çok görsellerim var. Daha çok ürünlerim var. Hepsini yavaş yavaş size hem tanıtıp hem göstermeye çalışıyorum. Sayfama abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar tekrardan.